Nasılsınız? Loser kime denir? Loser normalde hepimizin kullandığı ama loser bir herif ya veya genel olarak birisinden bahsederken loser. Ben ona hani hep genelde kaybeden derler ya, ben onlara kaybedici diyorum. İçimden böyle geliyordu. Fakat kaybedici demem de içgüdüsel olarak doğru çıktı. Yani başarısız, ezik, kaybeden kimse. Normalde Google'ı veya herhangi bir şekilde Ekşi Sözlüğü gibi yerleri açarsanız ilk karşınıza çıkan bu. Fakat yanı sıra da hayat karşısında mağlubiyet ve o mağlubiyetin hep öyle kalması. Ve buna alışmış, bunu kanıksamış kimse. Loser. Ben diyorum ki hani kaybeden değil. Kaybeden biraz daha masum. Kaybedici. Hep onu öyle yapan gibi. Anlatmak istedim nedense. Kuvvet tekrarları ve çalma prensibi. Hafta içi bunlardan bahsettim insanlara. Tabii ki ne dediğimi anlayanlar veya anlamak isteyenler olumlu olumsuz soru dolu cümleler veya katkıyla karşıma geldiler. Bir de aslında bazen hani ben bu işi biliyorum, ben bu işin okulunda okudum veya okuyorum gibi bu şekilde öne çıkan arkadaşlar hemen birkaç tane ortaya güzel kelime sıkıştırıp aslında bunun sakatlıklara yol açacağı veya bunun bir şekilde başka yerlere de gücü transfer edeceğinden dem vurarak aslında çalmanın bir yere kadar olması gerektiğini, hatta hiç olmaması gerektiğiyle ilgililer. Bakın size bir şeyler anlatayım. İnsanlar ustalaştıkça, bu ustalaşmayı yaştan bahsetmiyorum. Antrenman yaşından bahsediyorum. İnsanlar ustalaştıkça bazı şeyleri artık ezbere, refleks olarak yaparlar. Şu anlamda söylüyorum. Hayatımızda cheating veya hayatımızdaki forced reps, kuvvet tekrarları antrenmana başladığımız andan sonuna kadar zaten olamayacak şeyler. Hani olmaması gerekiyor demiyorum. Olamayacak şeyler. Kuvvet tekrarları, forced reps, yani hareketi tükendikten sonra yardım almak veya tükendikten sonra çalmak bir antrenman prensibidir. Ve O arkadaşları biraz üzeceğim, temeldir. Bu şekilde yapmazsanız yapamazsınız. O yüzden bu konuda bir takım belgeler, akademik bir takım söylemlerle olmuyor. Onları çoktan bitirdik, yaladık, yuttuk. Şöyle ki zaten hareketleri yapmak, işte onunla mı böyle yapayım, böyle mi yapayım derken yanı sıra hareketleri yaparken kimisi de ya aslında tükendikten sonra hareketi biraz bozmaya başladım. Hatta diğer seti ise yavaştan bozarak direkt yapmaya başladım. Böylelikle kilo düşmedim. Ve benim diğer setlerimi de sirayet ettiği için küçük bir zaman dilimi sonra aynı kiloyu daha fazla set strict, yani gerçekçi anlamda çalmadan yapmaya başladım. Yorumlarını okumuyorlar mı acaba? Sizden bahsetmeyeceğim, siz biliyorsunuz zaten. Yanı sıra maksimum risk, minimum risk denen bir şey var. Siz aman sağıma soluma bir şey olmasın, aman omzum çıkmasın, curl yaparken belime bir şey olmasın demelisiniz. Demelisiniz ama sizin bu antrenman yaşınız bunu zaten yavaştan size farkında olmadan söyletir. Ne anlamda söylüyorum? Hareketi yaptınız, curl yaptınız veya pres yaptınız, rowing yaptınız, beliniz, omzunuz, herhangi bir riske edeceğiniz bölgeniz hangi harekette neresi olacaksa. O bölgenizi yaparken yanı sıra çalarken de bir miktar riske atıyorsanız kendinizi, öteki tekrar veya birkaç tekrar sonra hemen düzelmek istersiniz. Ay buram kötü oldu, zaten çok da bozdum hareketi deyip toparlamak istersiniz. Fakat bunu zaten ben bunu böyle yapmalıyım, bunu da böyle etmeliyim diye değil. Alt beyniniz yapar, farkında olmadan yaparsınız. Siz cikleti çiğnerken iki tane sağ, iki tane sol tarafında mı çiğnersiniz? Böyle bir asimetri yapmaya mı çalışırsınız? Yoksa belli bir alışkanlık vardır. X tarafta, sol tarafta çiğnersiniz, çiğnersiniz de ağzınızda dolaştırdığınız zaman öteki tarafa geçer. Bunun gibi olmalı. Şu anlamda söylüyorum. Harekete dikkat etmek, harekete dikkat ederken diğer bir sürü şeyi unutturur. Ne demek istiyorum? Bizim birçok uyaranımız var. Bu sırada o uyaranlarla beraber antrenmanı yapmak mı, yoksa bir uyarana fokus olup odaklanıp yapmak mı? Şu anlamda söylüyorum. Aman dirseğimi de kaçırmayayım. Belimi de fazla bükmeyeyim. Dur. Kiloyu da acaba azaltayım mı? Hareketi yaparken dirseklerimi fazla öne mi çıkardım acaba? Gibi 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 bir sürü şeyi dikkat ederek yapmaya çalışırsanız antrenman performansının düştüğü saptanmış.
Yani antrenman yaparken bazı motor sinirlerle bir şekilde antrenmanı yaparken düşünmeden, reflekslerle ama antrenman yaşımızın verdiği ustalıkla antrenman yaparız. Belimi şu kadar tutmayayım, göğsümü böyle yapmayayım, dirseğimi kaçırmayayım, bileğimi döndürmeyeyim, dur bir dakika diyerek yapamazsınız. Antrenman performansı. Ne dediğimi, neyi nasıl anlattığımı artık o kadar iyi biliyorsunuz ki gruba işte çeşitli troller veya yabancılar girdiği zaman açıklayan kardeşlerim var. Hepsi kendini biliyor. Niye isim vermiyorum? Verebilirim. Bu konuda dikkatli bir insanım. Öncelikle hepsine teşekkür ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum ama bu konuyu üzerine almış, alınmış ve böyle şeyleri görev gibi düşünüp yazan aslan kardeşlerim var. Bunu niye böyle söylüyorum biliyor musunuz? Aslında benim yazmam sanki tek taraflı gibi. Aslında zaten bu konuyu tamamen benim savunduğum gibi bir şeye çıkıyor konu. Ama sizin bu konuyu yapıp, içselleştirip, yarar görüp daha sonra yorumlamanız çok önemli. İsim vermememin sebebi şu arkadaş bu arkadaş değil. Hepinizi aslında biliyorum. Kısmen tabii ki. Binleri aklımıza tutmak imkansız. Diğer arkadaşlarımıza haksızlık olmasın diye. Hepiniz bu konuda nasıl konuyu içselleştirdiğinizi, antrenman performansınızı nasıl geliştirdiğinizi bir aşağı bir yukarı, bir gün yazsanız da ertesi gün yazmasanız da artık tamamen sizin ünlem ve jestlerinizden anlamaya başladım. Şimdi bu makaleler, kitaplar falan diyoruz ya. Şimdi hem makaleleri okuyup hem kitapları okuyup ama bunlar sadece burada yazıyor diye size anlatmamamla ilgili anlatmıştım ya bir şeyler. Hani konunun bana da geçmesi, konunun bir şekilde benim de içselleştirebilmemle ilgili. Ancak size öyle aktarırım demiştim. Fakat bu yanı sıra tabii herkesin hani bir takım sitelerde veya bir takım sağlık sitelerinde okuduklarından ayrı bunların hepsinin bir araya gelmiş, özümsenmiş kitaplar veya okullarda, hani sportif anlamda spor akademilerinde ve sportif bütün okullarda okutulan ve yararlanılan kitaplardan bahsediyorum. Bunların elimde olduğunu bahsediyorum. Ha derseniz ki ya arkadaş sen nasıl alıyorsun bu kitapları sokakta satılmayan, kitapçılarda satılmayan diye, haklısınız. Spor akademisi öğretmeni veya sportif anlamda bir sürü doçent ve prof benim arkadaşım, yakınım. Ha derseniz ki sen kimsin? Ben o konuda onlara uzak birisiyim. Fakat sadece bu konuda gidip de vakti zamanında kilo kaldırmadığım için, bir sürü insanla da ilişki kurduğum için onlarla hala ilişkim devam ediyor. Bir sürü şeyin nasıl aydınlatıldığını, bir sürü şeyin nasıl işlediğini hep onlardan, onların bana anlattığı bir takım bilgileri kendi sporuma çevirerek veya adapte ederek de sağlamasını yaptım hep.
Şöyle ki bir de tabii hani alışkanlığım var benim. Böyle şey yapıyorum. Daha fazla ilgilendiğim kısmıyla diyeyim. Oraya kağıtlar koyuyorum ve kitapları birazcık hani altını çizip, yıldızlar koyup okunmasını ve daha fazla kafamda kalması gereken yerleri çok işaretlediğim için benim kitaplar böyle çizikler içinde ve işaretler içindedir hep. Ama bu kendime aldığım notlar hep kuvvetle ilgili ve kuvvet gelişimiyle ilgili konuşuyoruz ya. Konuyu aslında hiç böyle size akademik dilde, yani spor akademisinde insanların öğrendiği gibi veya eğitmenlerin, hocaların, profların anlattığı gibi bir dilde anlatmadım. Şimdi şöyle enteresan bir şey var. Tabii ki hepsini size anlamsız kaçacak şeyler var. Ama bakın hemen gözünüzün önünde bazı şeylerin oluşacağı, hemen kendinizle ilgili bağlantılar kuracağınız şeyler size söyleyeceğim, anlatacağım. Bu kuvvet gelişimine etki eden faktörlerle ilgili. Arada bir sürü atladığım şey olacak ama bunları bilerek atlıyorum çünkü genel olarak, genel kavramlar olarak bir durum söz konusu olduğu için. Yani kuvvet gelişimine etki eden faktörler dersimizi çalışıyoruz. Kuvvet kazanma ve kuvvet kaybı ilişkisi kazanılan süreye bağlıdır. Bakın, hepimiz sporu bırakıyoruz. Hepimiz sporu bırakıyoruz bir dönem ve tekrar başlıyoruz. Bazen bunun süresi uzuyor, yani bırakma süresi. Bazen yaptığımız süre çok uzun oluyor, çok kısa sürelerle bırakıyoruz. Fakat bir şekilde bırakıyoruz, değil mi? Şöyle diyor, aslında mantık bu zaten de bunları kelimelere dökmek, bunları kelimelerle ifade edince insanın kafasına başka türlü oturuyor. Genel olarak söyleyebilir ki hızlı kazanılmış bir kuvvet gelişimi antrenmana ara verilince hızla gerilemeye başlar. Buna karşılık yıllarca çalışma sonucu kazanılmış üst düzeydeki kuvvet gayet yavaş şekilde kaybolur. Ne kadar çok şey anlattı değil mi? Yazının devamı var ama aslında kuvvet hemen kaybolur ama üst düzey, yani ne kadar kuvvetlenilirse o kadar daha yavaş kayboluyor. Yani antrenman performansından yola çıkınca ne demek istediğimi hemen hop daha ben cümle bitmeden siz anladığınızı biliyorum. Kuvvet gelişimi veya artışı başlangıç düzeyine bağlıdır. Yani antrenmanın başlangıcında kuvvet gelişimi hızlı olmaktadır. İleri düzeyde antrenman yapmış kişilerde kişisel maksimal son kuvvete yaklaştıkça kuvvet gelişimi oranı azalmaktadır. Yani biz bunu hani tıkanma diyoruz veya plato diyoruz gibi ya. Yani spora başladığımız zaman düşünün, Gerçekten doğru antrenman yaparsak, yani bunu kuvvetlenelim diye yaparsak, görev gibi, memur gibi değil, kuvvet antrenmanları yaparsak ilk başlarda kuvvetinizin nasıl arttığını, hatta %100'e çıktığını görürsünüz. Fakat gelişme hızlandıkça ve ilerledikçe yavaş yavaş durduğunu, yavaşladığını göreceğiz. Şu anlamda söylüyorum. Kuvvetlenmeniz ve gelişmeniz ilk 1 ay, 3 ay, 5 ay ki durum, 2 sene, 3 sene sonraki durum gibi mi? Kuvvetlenmeniz de öyle. Hikaye bu ama bir önceki konuda size anlattığım üst seviyeye getirdikten sonra bazı şeylerin kaybolmaması veya yavaş kaybolması. Konuyu anlatırken yavaştan okuyorum. Bir sürü şeyi, anlamsız şeyleri atlıyorum. Onun için arada böyle ufak tefek alakasız e'ler, u'lar yapıyorum. Kusura bakmayın. Evet, <laughs> çok klasik bir şey söyleyeceğim ama işte hep bunlar kafamızda bizim bir ampul yakması lazım. Benim yaktı bu saatte bile. İnsan böyle kelimeleri dökünce koskoca paragraf açmış. Kuvvet gelişimi antrenman kalitesine bağlıdır diye. Sizce 4x8'e mi bağlıdır kuvvet gelişimi? Yoksa sizin yaptığınız, artık kıdemli olduğunuz ve yaşadığınız yüzlerce binlerce insan yazıyor bana. Hocam şöyle kuvvetlendim, böyle kuvvetlendim diye. Gerçekçi antrenmanla mı bağlıdır antrenman kalitesi? Kuvvet gelişimi antrenman sıklığına bağlıdır. Yani çok çalışmak, dinlenmeye izin vermemek veya gerçekçi, sert bir antrenmandan sonra gerçek bir süre kas grubumuzun dinlenmesine izin vermek ve buna ne kadar nasıl olacağını bilmek, anlamak. Kuvvet gelişimi, antrenman sıklığı. Yine buna kocaman paragraf açmış. Yanı sıra devam etmiş. Bunları tek tek paragraf paragraf, sayfa sayfa anlatıyor da ben sadece kalem kalem söylüyorum size. Kuvvet gelişimi antrenman yöntemine bağlıdır. Ne demiş? Bütün kuvvet antrenman yöntemleri kuvvet gelişimi için aynı etki yaratmaz. Kişisel sınır kuvvete aşağıdaki sıralarla falan, ama önce dinamik çalışmalar falan demiş. Ama hani sözün özü şu. Herkese aynı sonucu vermez. Hep anlatıyorum ya, herkes kendine göre kişisel antrenmanını bulmalı veya antrenmanın içerisinde inisiyatif kullanmalı. Yani motomot benim size verdiğim antrenmandan ayrı kendi değer yargılarınız, antrenmana katacağınız bir takım değerler, yani yorumlar çok önemli. Diyorum ki size hani 15-5 basamazsan önemli değil. Koy, koyduğun kaldığın yerden devam et diye kullandığınız inisiyatifler çok çok önemli.
Antrenman içeriğinin sıralanmasına ve uygulamaya bağlıdır. Demin söylediğim şey, içeriğin nasıl sıralanması, yani nasıl bir dizgi yapmak ve uygulamak. Ben size antrenmanın en iyisini söyledim. Ben size antrenmanın en kusursuzunu söyledim. Ama ben size verdim, gittiniz. Yine memur gibi çalıştınız. Nereye kadar elde edeceksiniz? Hani var ya, işte ben birkaç tekrar bırakıyorum. Yani antrenmanın %80'ini, setin %80'ini yapıyorum. Böylelikle bir tekrar kala yapmasam da %80'i, %90'ı oluyor. O bir tekrar, iki tekrar çok da önemli değil gibi bir şey tespit edilmiş. Ben de diyorum ki insanın kendini aşması veya yarışmacının birinci olması o minicik nüanslar, minicik farklarla. Hep size anlattım önceki videolarda Pareto prensibini. Bir şeye ulaşırken ulaştığınız şeyin %80'ine %20'lik bir eforla ulaşırsınız. Ama geri kalan o minicik %20, buradaki o %20'lik eforun geri kalan koca %80'i var ya, o koca %80'le o ufacık %20'yi elde edebilirsiniz Pareto prensibinde. Düşünün, hayata dair, her şeye dair bu konu bu şekilde olur ve gelişir. 80'e 20. Milli takımın psikoloğu benim çok yakın arkadaşımdı. Şu anda tabii orada iş yapmıyor. Yine öğretim görevlilerinin, öğreticilerin kitabını aldım, onlardan almıştım. Tabii çok oluyor, seneler oluyor. Spor sosyolojisi ve psikolojisiyle ilgili. Hani size hep geri çekilme, sürantrenman, tıkanma ve bununla ilgili bir sürü şey, kortizolle ilgili şeyi hep zaten buradaki şeylerle beraber, buradaki bilgileri de özümseyerek, kendimle birleştirerek anlatmıştım. Fakat Spor ve Egzersiz Psikolojisinin Temelleri diye bir kitaptır bu. Şimdi şöyle bir şey diyor burada. Hemen bunu okuyup soru cevaplara geçiyorum. Hani dedim ya size, hareketi yaparken refleksleştirelim. Siz nasıl çiğniyorsunuz? İsteyerek mi çiğniyorsunuz? Cikleti diye. Vücut mekaniklerinin fazla analizi diye aslında bir bölüm var. Hani bu genel olarak başlık olarak size gelmiyor, direkt şunu geleyim. Yazıyor, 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 yazıyor ve yazının sonunda hani anahtar nokta, anahtar nokta diye bazı bölümler açmış. Her konunun dibinde birkaç tane anahtar nokta veriyor ve bir cümleyle. Mesela beceriyi öğrendikten sonra dar ve içsel bir düşünme durumu problemi ortaya çıkar. Bu nokta beceri adeta otomatik olmalı ve dikkatiniz minimum bir düşünme ve öncelikle yaptığınız olmalıdır. Ne demek anlıyorsunuz değil mi? Düşünmeden Eğer bir demiş, başka sporlar vermiş ve anahtar noktada demiş ki bir beceri, burası çok önemli, bir beceri iyi biçimde öğrenildiğinde, yani biraz evvel size dedim ya, antrenman yaşı, ne kadar antrenman yaptığınız, düşünün yani senelerce antrenman yapıyorsunuz, aylarca antrenman yapıyorsunuz. Örneğin biceps çalışıyoruz. Ya bisepsi zaten ayda topu topu 5 kere yapıyoruz. Ancak belki 6 kere yapıyoruz. Her antrenmanın gerçekçi olması, her antrenmanın iyi olması lazım. Pareto prensibinin 80'e 20'si gibi değil. Öyle değil mi? Demiş ki bir beceri iyi biçimde öğrenildiğinde, yani cikleti refleksle düşünmeden iyi çiğniyoruz ya, vücut mekaniklerine fazlaca önem verme performansı geriletir. Yapacağın kiloda düşer. O genel olarak setten ve antrenmandan ve hayır gelmez. Bunu bir tekrara, hani belimi şöyle mi bükeyim, dirseğimi böyle mi kaldırayım derken bunu bir tekrara, bir tekrarı bile bir sete, seti antrenmana ve antrenmanı da böyle genel bir duruma, genel bir özele yayın. Şunu demek istiyorum. Biz her set mi cheating yapıyoruz? Biz her set mi forced reps yapıyoruz? Biz bir antrenmandan mı konuşuyoruz? Bir senelik bir süreçten mi bahsediyoruz gelişmekle ilgili? Değerli, hepsi birbirinden değerli sorularınıza cevap vermeye çalışacağım yine her zamanki gibi. Hocam antrenman sonu insülini tetiklemek için tavuk pilavımı yiyorum. Sorum şu, antrenman biter bitmez mass shake'leyip içsem de fayda sağlayabilir miyim? İnsülini tetiklemek için ne lazım? Ne lazım? Kendi içinizden cevap verin. Karbonhidrat lazım. Veya antrenman sonrası çabuk karbonhidrat lazım. Hayır, büyümek, kilo almak için genel olarak karbonhidrat almak lazımsa peki. Ama insülin tetiklemek için tavuk pilav ne? Pilavın içindeki tavuk ne? Bu bir eksik veya anlamsız bir yorumla başladık diyelim. Sevgili kardeşim, bir kere insülin tetiklemek için bırak tavuğu, hemen hızlı bir karbonhidrat al. Pirinç de olur. Daha çabuk şeyde olur. Ama yanı sıra ne demiş? Antrenman biter bitmez mass shake'leyip içsem aynı faydayı sağlar mıyım? Yani bu mass shake'ler aslında kilo almak için kullanılan weight gainer diye bizim zamanımızda söylenen şeylerdi. İçerisinde yüksek karbonhidratların olduğu, fakat hem yavaşın hem hızlının da olduğu, fakat günümüzde sanıyorum daha hızlısını koyuyorlar, olduğu yüksek, yani bir ölçeğinde çok yüksek karbonhidrat olan besin katkıları. Sadece pirinç de alsan olur. Sadece Weight gainer de alsan olur. Sadece alacağın miktarı efektif almak, sana ne kadar miktar lazımsa o kadarını almakla ilgilen. Ama daha sonra ye tavuğunu. Hocam saygılar, 40 yaşındayım. Hani şeysiz tek başına anlamında mı demiş. GH olmadan da demiş. Ben demiş dönem yere kullanıyorum demiş. Biliyor musunuz siz yaptım oldu vardır. Yapınca olur. Mümkün olduğu kadar da olabileceğinin, yapabileceğinizin bir miktar efektini alırsınız. Ben gerçekten efektif kullanmaktan, en iyi sonucu almaktan bahsettim. Yaptım oldudan değil. O yüzden bizim defalarca kullanmamız, senelerce bunu etüt etmemiz, onlarca, yüzlerce yarışmaya hazırlanan insanlarda bakmamız, nasıl çalışıyor diye görmemiz, kimi zaman bazı şeylerin su torbası doldurmak gibi şişip tekrar geri inmenin başka bir tarzını da maalesef görmemize de yarıyor. Böyle. Hocam bugün sırt antrenmanı vardı. Lat pull down ve barbell row yerine chest supported row, yani göğüs dayamalı rowing yapmış. Biz ona işte göğüs dayamalı T-bar'da diyoruz. Tek ve çift eklemli bahsettiğiniz örnekleme antrenmanına uygun mudur hareketler? Merak ettim doğrusu demiş. Bir sürü harekette tek eklem kovalanabilir. Ama yanı sıra da doktrin olarak ne diyorum? Tek eklem ve mümkün olduğu kadar kuvvet tekrarları yapabileceğimiz hareketler. Güç gösterebileceğimiz hareketler. Sırt kanat çalışırken düz kolla straight up pull down var ya, onu da yapabilirsiniz. Sadece omuz eklemi çalışıyor. Fakat büyük kilolar yapamayız. Onun için göğüs dayamalı T-bar, barbell rowing veya reverse barbell rowing olabilir. Trapez ve arka omuz için hareket eklemeli miyim? Ben şöyle yapıyorum. Sırt bittikten sonra trapez yapıyorum veya yaptırıyorum. Duruma göre iyiyse arkadaşımız omuz günü arka omuz yaptırıyorum. Fakat sırt günü iyi bir performans çıkartmışsa ve yorulmamışsa trapezle arka omuzda aynı anda birleştirilebilir. Ama farklı bölge olduğunu unutmamalı. Şöyle bir şey. Tuli Hoca, kas büyüme için kaç günde bir çalışmak gerek? Yani yeni başlayan ve normal kiloda olan için diyorum. Şimdi bakın, o kadar genel bir soru ve o kadar sonsuz cevap olabilir ki. Kimsin? Yeni başlasan da vücut tipinde nasıl bir genetik özelliklerin var? Nasıl besleneceksin, nasıl dinleneceksin gibi. Ama altında bir şey daha var. Onun cevabını oradan alacak diye düşünüyorum. Yani sorulan soru bu kadar genel olursa buralara sığmayacak kadar kavramsal cevaplar verilebilir. Hocam benim anlamadığım 5 günde bir aynı bölgeyi denk getirmek imkansız. Mesela göğüs biceps pazartesi o güne denk geliyor sadece. Bu programı nasıl böleceğiz? Bu programı nasıl böleceğiz? Haftaya cevap verseniz çok sevinirim.
Aynı güne denk gelmek derken şunu kastettim. 4 günden sonra 5. gün ya, diyelim ki pazartesi, salı, çarşamba, perşembe idman yaptık. Cuma off ya. Göğüs, biceps, sırt, omuz, triceps, bacak off. Yani cuma. Cumartesi göğüs, pazar sırt, pazartesi omuz, triceps, salı bacak, çarşamba off. Devire devire gitmekten bahsediyorum. Aynı güne gelmekten bahsetmiyorum. Yani 5 günde bir derken o. Ha, tek parçaya yaparsak göğüs tek, omuz tek, sırt tek, biceps triceps tek, bacak tek. Hani 5 tane yaptık, hafta sonunda antrenman yapmadık anlamına dediysem öyle denk geliyor. Ama 4+1'de devire devire gider. Yani hafta başı, hafta sonu, haftanın şu günü ne yapılmış diye bir şey yok. Bu 4 gün bir kalıp halinde gider. Tabii hafta 5 gün olmadığı için, 7 gün olduğu için aynı günlere denk gelmez. 60 yaşında bir arkadaşımız sporu yapmak, sporu yapmaya devam etmek ve kendine göre iddialı yapmaya devam etmek ve genç gözükmesiyle yanı sıra bir şeyler yazmış. Kendi arkadaşlarının bu konuda sürekli ona takılması, ya bizden genç duruyorsun demesi ve yanı sıra da işte markette, AVM'de, sağda solda yürürken yanı sıra hani sportif anlamda bir vücudu veya sportif bir kimlik olduğu için hafiften dönüp bakmalarıyla ilgili bir şeyler yazmış. Övünçle, evet hani benim yaşımdaymış, ben zaten hani mümkün olduğu kadar bunu tutmaya çalışıyorum. Tabii ki iyi spor yapalım ama hani bu derece ve bu yaşlara kadar spor yapıp hakikaten arkadaşlarımıza veya etrafa böyle gözükmek gerçekten tebrik edilesi bir şey, öyle değil mi? Hocam doğuştan liflerim gevşek. Yani hipermobilim. Eminim çok insanda bu problem vardır ama farkında değildir. Ne yapmak lazım? Şöyle ki hipermobilite, bunu şimdi hanımın telefonundan okuyorum. Hipermobilite şöyle bir şey. Güzel bir anımı anlatayım sana. Ben de hipermobilim sevgili kardeşim. Bir kere hipermobiller çabuk ve kolay sakatlanırlar. Bunu bil. Ve artı farklı antrenmanlara farklı cevaplar verirler. Fakat demiş ki çok insanda problem vardır ama farkında ne yapmak lazım? Dikkatli antrenman, sakatlığa açık hareketleri yapmamak, kendi antrenmanını yaparken başkası bu bunu yapıyormuş, bu bunu yapıyormuş deyip özenip başkalarının şeyine geçmemek. Hipermobilite şöyle bir şey. Ben işte vakti zamanında sağım solum sakatken bir takım ağrı uzmanlarına gittiğim dönemlerde bazı hareketleri yapıyorum. Fakat ben hep övünürüm.
Öğrencilerime, ders verdiğim insanlara hareketi gösterirken o kadar güzel yaparım ki insanlar da der ki ulan ne biçim yapıyorsun, çok kolaymış gibi gözüküyor derler. Ben de hep hoşuma gider böyle, gerçekten güzel güzel gösteririm. Fakat tabii ki içimden de hoşuma gider bu. Ya ne biçim esneyim, ne güzel yapıyorum hareketleri. Hareketleri yaparken hani çok o kadar kitabi yapıyorum ki görsele bile hani beni alıp koyabilirler falan gibi. Neyse doktora gittikten sonra sen hipermobiliten var dedi. Ben de dedim ki he tabii dedim, ben acayip yaparım hareketleri falan dedim. Ondan sonra hipermobilitenin ne olduğunu bana maalesef anlattılar. Ben de öyle hani bir sürü insan var dedi, arkadaşım haklıymış. Yapacak özel bir şey yok. Antrenmana devam. Evet. Bu pazarda kıssadan hisse, en başta kıssadan hisse, sonra da bazı şeyleri yine de tekrar ettik, öğrendik. Benim denenmiş bilgilerimi sizle paylaşmak istedim. Seçkin Grup, hepinizi çok seviyorum.